Arkadaşlar bir tuzak yarışmasındayız. Yeni bir seri geldi. Bu arada Instagram, Twitter ve TikTok hesabım var. Şimdi deneyeceğim. Dostum dene. Bak şuradaki kişi bunu yaptı. Tuzak yarışması. Evet. Gidelim, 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 gidelim. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne oldu la? Ne oldu şimdi? Allah Ekber!
Şu lime ve limon tadına bir bakın. Buna ferahlamayan da
Allah senin belanı vermesin ya.
Göze çarpan ferahlık.
Allah kahretsin.
Şehir.
Sıradaki bu.
Verdiği hizmeti
Şimdi kardeşim bunu ellerine birine çıkacağız.
Oğlum niye benim evim yaptın?
Görünüşü göre bunu.
Uçtu.
Niye benim evim o?
Haydi. Bakalım. TNT sesi geliyor. Allah!
Yarışmamız mümkün değil oğlum. Mümkün değil. Ha, çok da o kadar da fark ediyor mu be?
Kulu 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 kulu.
Demek ki fark ediyormuş Faruk Bey. Senle tartışırım, ne fark ediyor?
Ah. Çıktım. 3 yarışmacı var. Üçüncüsü nerede la?
Efendim Opet bizden bayağı ileride. Yani biz Opet'ten bayağı gerideyiz. Teşekkür ederim, iyi günler. Aferin Necmi. Sektördeki durumumuzu çok güzel ifade ettin. Abi sen Opet geldi deyince...
Ana nerede lan? Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.